Arkadaşlar, Sesli Dersler kanalımızın hazırladığı edebiyat derslerine hoş geldiniz.
Gördüklerini anlatır. Anlatıcı, olayı yaşasında bir de geçiş dönemi vardır. Bu dönemde çok
Toplumcu şairlerimizden Ceyhun Atıf Kansu'nun hakkında bilmemiz gerekenler. bin dokuz yüz on dokuz yılında doğdu. Eğitimci bir ailenin çocuğudur. İlk şiiri Gazi Lisesi'nin dergisi Filiz'de yayımlandı. Başlangıçta halk şiiri geleneğini sürdürdü. bin dokuz yüz kırklı yıllarda toplumcu gerçekçi şiire katılarak serbest şiirler yazmaya başladı. Şiirlerinde toplumsal sorunlara ağırlık verdi. Çocuk dergisinde masalları, Vakit ve Ulus gazeteleri ile Varlık ve Seçilmiş Hikayeler dergilerinde öyküleri yayımlandı. Halk dilinde halk söyleyişlerinden geniş biçimde yararlanarak halkın özlemlerini, sevinçlerini, acılarını ve yaşama savaşını coşkulu bir söyleyişle dile getirdi. Şiirlerinin kaynağını hoşgörü, insanlık sevgisi, ulusal bağımsızlık ve doğa oluşturdu. Şiiri bireyin duyarlılığını topluma buluşturan bir sanat olarak gördü. Köy Öğretmenine Mektuplar, Türk Dil Kurumu bin dokuz yüz altmış beş deneme ödülünü aldı. Sakarya Meydan Savaşı ise Behçet Kemal Çağlar ödülünü aldı. bin dokuz yüz seksen altıdan başlayarak Ceyhun Atıf Kansu adına bir şiir ödülü kondu. Eserleri şiir türünde Bir Çocuk Bahçesinde, Bağ Bozumu Sofrası, Buğday, Yurdumdan, Çocuklar Gemisi, Yanık Hava, Haziran Defteri, Bağımsızlık Gülü, Sakarya Meydan Savaşı, Kadın, Gül ve Gökyüzü. Makale ve denemeleri ise Devrimcinin Takvimi, Ya Bağımsızlık Ya Ölüm, Köy Öğretmenine Mektuplar, Atatürkçü Olmak, Balım Kız, Dalım Oğul, Atatürk ve Kurtuluş Savaşı, Sevgi Elması, Halk Önderi Atatürk, Cumhuriyet Ağacı'dır. Şimdi de görselimizle Atıf Kansu'nun eserleri aklımızda tutmaya çalışacağız. Görselde bir Haziran günü köyün birinde Sakarya Meydan Savaşı anma günü için yapılan hazırlıkları görüyoruz. Bir kadın çocuk bahçesinde yanık sesiyle söyleyeceği türküler için prova yaparken, diğer tarafta çocuklar ise Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı'nın başlattığı günü yaşatmak için gemi yapıyorlar. Bu da çocukların gemisi oluyor. Bu arada kutlamalar için çok güzel bir bağ bozumu sofrası hazırlanmış. Köy öğretmeni bir mektup yazıp Atatürk'ü köye davet etmiş. Ve yine köy öğretmeni Balkızı ile Daloğlu'na buğday tarlalarının ardındaki güllü gökyüzünden gül toplamaları için talimat vermiş. Çocuklarına ayrıca Atatürk'ün dediği ya istiklal ya ölüm sözü gibi siz de ya gülü getirin ya da getirin demiş.
Çünkü Atatürkçü olmak kolay iş değildir demiş. Buğday tarlasının arkasında gördüğümüz çocuklar da yola çıkmışlar. Bu hikayeyle Ceyhun Atuf Kansu'nun Bağ Bozumu Sofrası, Buğday, Bir Çocuk Bahçesinde, Çocuklar Gemisi, Bal, Balım Kızım, Dalım Oğlum, Köy Öğretmenine Mektuplar, Haziran Defteri, Gül ve Gökyüzü, Ya Bağımsızlık Ya Ölüm, Atatürkçü Olmak, Kadın, Yanık Hava gibi eserlerini aklımızda tutacağız. Daha fazlası için kanalımı takip edip bildirimleri açmayı unutmayın.